Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün şöyle kek kalıbı aldık. Onu deneyeceğiz. Şöyle sizlere göstereyim. Normal kek yapacağız. İki tane yumurta.
Üç tane koyacağım.
Üç mü? Yumurtalar büyük.
İki mi koyayım?
Sen bilirsin.
İki koyayım hadi.
Şimdi yumurtamızı ekleyelim.
İki tane koydum yumurtayı.
Koyuyorsan koy. 1,5 bardak şeker. Yarımını önce koydu Berkay.
Dur anneciğim.
Bir bardağını da şimdi koyduk.
Bununla karıştıracağız. Dur. Al bununla karıştır.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi kekimizi yapmaya başladık.
Tamam.
Karıştır. Anne bunu. Karıştır oğlum. Karıştır, karıştır. Beyazlaşana kadar karıştıracağız.
Oldu mu?
Yok, daha yapalım. Biraz da ben yapayım, ister misin?
Yok.
Dur şurayı al, şuradakileri alalım o zaman. Hadi yap anneciğim. İsmail nereye gitti?
Yaptın mı?
Biraz da ben yapayım. Ver bir anneciğim. Biraz beyazlaşması lazım.
Kamile, bu çinko kap şey olur, sıyrılır.
Değdirmiyor. Hiç olmaz.
Ben yapayım ben.
Dur anne, biraz da şöyle yapalım.
Ben yapayım.
Tamam, şimdi yağını koyalım hadi anneciğim.
Şimdi bir su bardağı yağımızı ekliyoruz.
Karıştır anne. Sütünü. Hangisi? Bir su bardağı.
Şimdi bir su bardağı sütümüzü ekleyelim.
Tamam, karıştır anneciğim.
Bir bardak yağ, bir bardak süt.
Tamam anneciğim, hadi karıştır, iyice karıştır. Bir karıştır anne. Şimdi unumuzu koyalım. 3 su bardağı un da kontrollü koyalım.
3 su bardağı un ekleyeceğiz. Yumurtamızın büyüklüğüne göre un isterse tekrar biraz ekleriz.
Dur bakalım anneciğim, bir bekle, tamam bekle. Bir bekleyeceğiz şimdi, bekle, bunu bırak şuraya.
Niye?
Bırak.
Niye?
Unumuzu ekleyelim çocuğum.
Dur bekle. Bir. Bekle, karıştırma anneciğim. Hepsini koyalım öyle. İki.
Hadi.
Dur anneciğim.
Gelir misin?
Bir bardak daha ekleyelim.
Dur, kaşıkla karıştıracağız.
Dur çocuğum, bak üzerine tozar.
Dur kaşıkla. Onlar değil, kaşıkla karıştıracaksın. Al karıştır bakalım.
Ben
Evet karıştır.
Şey olur. Heh. Şimdi bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı ekleyelim.
Karıştır kaşıkla. Sonra da ikiye bölelim. Kakaosunu koyalım. Karıştırır mısın oğlum? Karıştır çocuğum.
karıştırdım.
Biraz daha karıştır anneciğim.
Karıştırdım.
İyice karıştıracaksın.
Karıştırdım.
Karıştırıyorum arkadaşlar de. Söyle Berkay. Hadi. Öbürünü de ekle.
Ekleyeceğim. Bir bakayım da. Hı.
Şimdi üçüncü bardak unumuzu da ekliyoruz.
Evet çocuklar. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Anlatın bakalım. Kimsiniz? Neden geldiniz?
Benim adım Yusuf. Zehra ve abisi Abbas abiyle sizi bulmak için yola çıktık ve günlerdir yoldayız. Bizde size ait bir şey var.
Tamam. Ver bakayım oğlum.
Güzel.
3 su bardağı un oldu bu.
Yusufname? Ama bunu nereden buldunuz?
Hı.
Ve bana ait olduğunu nasıl bildiniz?
Karıştır bakayım oğlum.
Biz bu kitabı köyümüzün yakınındaki mağarada bulduk ve dedeme gösterdik.
Ben karıştırdım. Bırak onu.
Dur bekle, ondan değil, bekle.
Namı diğer Gözcü Osman. O da size ait olduğunu söyledi.
Dur.
Dur.
Sizin eski bir
Hı, karıştır şimdi bakalım.
Evet.
Üstüne dökme, karıştır.
Size verip buradan kaçmak
Karıştır anneciğim.
Kitabı çok sevdiğim birine hediye etmiştim. İzci Ali.
Ver annene çocuğum.
Ver de ben karıştırayım, ver bakalım şimdi.
Ver annem karıştırsın. Ha. Şimdi şöyle 3 bardak unumuzu ekledik.
Şimdi ikiye böleceğiz, tamam mı Berkay?
Kolye. Diğer her şey fırtınaların
Şimdi bu böyle dursun.
Şimdi bunu şöyle iki parçaya ayıralım.
Dur oğlum.
denizcilerin bildiği bir hazine adası. İzci Ali Bildiği için kaçırılmış olabilir.
Nereye koyacağım?
İzci Ali için bir şeyler yapacak mısınız peki?
Ali'nin bunlar olmadan oradan kurtulması imkansız.
Şöyle kıvamı.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
Peki ya gerçekten İzci Ali'yi kaçırdılarsa?
Çocuklar, Ali'yi kurtarmayı ben de çok isterim. Ama bunu yalnız başıma yapmam imkansız. Ha? Evet, aslında olabilir.
Bunu koysana.
İhtiyacımız olan her şeyi bulmuşsunuz.
Peki aramaya nereden başlayacaksınız?
Ali'yi bulabilmem için tek yol var.
Şimdi buna çok az süt koyacağım.
Onun peşinden gitmem gerek. Biz ayrılmadan önce bana Yıldızlar Adası'na gideceğini ve
Çok az.
Şimdi bu hamurumuzun içerisine çok az biraz süt ekleyelim. 2 yemek kaşığı kadar.
Buldum. Kameramdaki sandığın içinde.
Karıştıralım.
Yıldızlar Adası sandığın içinde mi?
<laughs> Yok yok, tam söyleyemedim.
Şimdi 2 yemek kaşığı kadar da kakao.
Yani haritada kameramdaki sandığın Hadi gelin.
Kakaomuzu ekledik.
Ne yapayım?
Al yapalım. Dur şu kenardakileri toplayayım ben oğlum.
Biz burada.
Al hadi oğlum.
Ne yapayım?
Hah. Evet yap.
Yıldızlar Adası da tam burada.
Karıştır anneciğim.
Oraya gidebilmek için sizin zekanız ve cesaretiniz bana çok yardımcı olur.
Ay çok başarılısın sen. Biraz da ben karıştırayım anneciğim. İşimiz çabuk olsun, tamam mı oğlum?
Yol çok zor ancak imkansız değil.
Yapamayayım.
Biz seninle geliriz Yusuf Reis.
Dökülsün oğlum, sileriz.
Gerçekten.
Şöyle yap.
Hay yaşayın çocuklar. Siz olmasanız bir süre beklemek zorunda kalırdım. Tayfamın hepsi çok yorgun. Dinlenmeye gittiler.
O zaman senin de dinlenmen gerekmiyor mu Yusuf Reis?
İyi bir uyku ve temiz deniz havası bana çok iyi gelir.
Hı.
O zaman yelkenler fora.
Şimdi
Şu
Harikasınız çocuklar.
başlıyoruz.
yanları topla.
Siz hazırlığınızı yaparken ben de hemen
Niye başlıyoruz ki?
Şimdi başlıyoruz işte yapmaya.
Osman abiye bir mektup yazayım.
Niye?
Yanımda olduğunuzu ve çok daha
Dur bakalım.
Kenarında kaldı hep.
önemli bir göreve sizi yanımda götürmek için izin isteyeyim.
Alsın anne.
Şimdi ayırmış olduğumuz kek hamurumuzdan şöyle içerisine aktaralım.
Yeni maceralar çok iyi olacak.
Karıştırayım mı?
Yok, karıştırılmayacak.
Evet, şimdi fırınımıza kekimizi sürüyoruz.
Hadi bismillah. Haydi bakalım pişsin.
İnşallah güzel olur.
175 derecede. Tamamdır.
Berkay, el salla.
Esal annem, ben izleyeyim de. Al bakalım tabletini de çekmiş.